E, bayağı kastım kutu falan yani şey yaptım. Kastım beş tane kastım yani bayağı dediğimde beş tane şöyle daha kasacaktım ama kasılacak görevim kalmadı doğru düzgün. Bok gibi takımlar çıkıyor bir de arkadaşlar. Başlayalım. İlkinden bir bok çıkmadı. Çok şaşırtıcı. Mega kutuyu sona bırakacağım. Şöyle yapacağım. Üf, hala çıkmıyor. Büyük kutudan bir tane. Üç. Allah'ım ne olursun ya. Bakın taktik yapacağım arkadaşlar. Ne istiyorum? Tamam şimdi. Karakterlere gelip Mortis.
Have much fear, Mortis is here. Time to rest. Time to rest. Have much fear, Mortis is here.
Şimdi böyle bir kere deneyip şöyle yapacağız.
Have much fear, Mortis is here. Dash and destroy.
Böyle ve hemen çıkıyoruz. Tabi olacak mı bilmiyorum. Bu benim yaptığım bir taktik. Olabilir de olmayabilir de. altı yazdı arkadaşlar ama hiç sevinmeyeyim. Yıldız gücü, aksesuar çıkabilir. Büyük ihtimal aksesuar çıkacak zaten. Ben biliyorum, hiç sevinmeye gerek yok yani. Bakın arkadaşlar, aksesuar çıkacağına o kadar eminim ki. Bak. Heh, yıldız çıktı. Çok şey, çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu kadar da video. Boş bir video oldu. Hadi görüşürüz.